Arkadaşlar TRT Duduk mu daha?
Arkadaşlar. Evet, TRT Çocuk.
TRT Duduk'un bir şey bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Pepe çok fenaymış.
Yani bak su.
Evet. Bir tane daha var bu arada arkadaşlar.
Bozuk bir de. Hepsi bak.
Arkadaşlar bir tane daha var. Onu da açacağız size.
Hı? Evet. Bu mu? İngilizce bir şey diyor. Bekle bir Türkçe. Of ya yok.
Arkadaşlar şimdi diğer videoyu açalım.
Hadi daha yeni izleyelim bir. Bak şurada yüzüne bakın bak. Yüzü şey at bak.
Evet arkadaşlar.
Embus gibi. I'm sana.
Ve video burada da bitiyor.
Bak bir arıyor ata.
Ve sonunda ağlama sesi geliyor.
Kıza bir şey yap ata.
Evet.
Arkadaşlar ya bu ne amın?
Evet. Ve şimdi diğer video.
Arkadaşlar kızı takıyor falan gelin hesabına giriyor. Ne yazıyor?
Çevik Yılmaz.
Çevik Yılmaz.
Oha arkadaşlar ve bu.
Arkadaşlar şurada bir şey yazmıyor bak.
Yardım edin yazıyor.
Ay böyle yardım edin mi?
Arkadaşlar Pepe'yi asmış.
Oha bu ne? 4 9 bekle.
Dur bir dakika. Bunu dur. Bunu sen istediğin Ukrup yazıyor. Başlığı bunu sen istedin.
4 9 4 9 7 4 9 7 3 4 9 7 4 9. Ne diyor lan bu?
1 7 4.
Olur bekle.
Bir kare kod. Kare kod.
Ata tabletine getir.
Tamam dur.
Ya bak.
Ya.
Oraya yesi.
Ay. Azıcık geriye.
Olmuyor ki. Ah, tabletin içi çabuk. Masanı kırdın abi amına.
Tamam dur hemen geliyorum zaten.
Bekle ata. İpek. Bak ne bulduk. Şey kodu. Bunu okutaz.
Ne?
Bunu.
Nasıl?
Şimdi hemen geçiyor diye ata tabletini getiriyor okutaz. Ata gel. İpek istiyorsan burada okutalım. Ata gelsin bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana bir korkunç bir şeydi. Abone olmayı, kanalıma unutmayın veya bana unuttuk. Şimdi tabletin getiriyor. Ah. Gel.
Kanka gel okutalım şurada. Okut. Var bir.
Fotoğraflara gireceğim.
Gel bir.
Nasıl yapıyorduk lan?
Gel bir. Fotoğraf yeri geldi. Sen de. Bu da fotoğraf yeri geldi.
Şurada. Fotoğraf.
Atanın eski fotoğraflarına bakacağım. Aa eski hesabım.
Evet.
Üzüldüm. Senin normal fotoğraf çekmeyin buraya. Ah.
<laughs> Tamam. Ben yaparım.
Alır mısın? Bekle bir.
Ben yaparım. Aç. Merhaba yok.
Bekle dur bir. Ne yazıyor?
IP'nizi internete bağlı değil ya.
Ananı sikeyim ama ya.
Bağlan şunu, bağlan.
Çok heyecanlanıyoruz arkadaşlar, olmuyor. Arkadaşlar izleyelim biz. Devam edelim. Ananı sikeyim. Arkadaşlar video bu kadardı. Sadece abone olmayın artık. 615 abonesi var. Bize abone olun arkadaşlar. Senin için bunları istiyoruz. Sonra amına koyayım. Bu ne? Ben sizin için yapıyorsun videoları. Neymiş? Brawl Stars böyle olsaydı. Oo. Karakterler. Karakterler böyle oluyormuş. Arkadaşlar. Kostümleri böyle oluyormuş.